Stand fiyatlarınız nasıl, yoğunluk nasıl, geçen seneye göre nasıl gidiyor?
Hepiniz hoş geldiniz diyorum öncelikle Afyon'umuza. Zaten senede bir olan bir uygulama. Yani güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Geçen seneye göre ben kendi adıma söylemek istiyorum. Hem stand fiyatları hem çadır fiyatları uygun olduğunu düşünüyorum. Şimdi geçen yıl bilet fiyatlarına bakıyorum satışlarımıza, yıl fiyatlarımıza bakıyorum. İki günde veya iki buçuk günde çıkardığımızı söyleyebilirim.
Geçen sene de buradaydık arkadaşlar. Geçen sene fiyatlar biraz düşüktü ve normal halk olarak talep daha fazlaydı. Fiyatlar uygundu. Bu sene beklentiler düşük olduğu için yani geçen sene kıyasladığımız zaman yani şu an çoğu e, standlarımız diyebilirim zararla kapatabilir yani bu yıla.
E, genelde buraya eğlenmek amaçlı geliyorduk ama bu sene stand açtık. Hem burada eğlenelim personel olarak hem e, kendimizi tanıtalım diye. Ama daha önceki yıllarda daha bir yoğunluk vardı. Yani ticari anlamda. Daha e, reyonlar azdı ama katılım daha fazlaydı. Bu sene muhtemelen reyon ücretleri biraz yüksek olduğu için e, reyon katılımları az. Daha doğrusu yerel olarak az. E, büyük firmalar var. O büyük firmalar daha önceki yıllarda hiç katılmamıştı. Yerel firmalar katılmıştı. Bu da Afyon'a iyi bir gelir getirmişti açıkçası. İyi bir kazançtı. E, reklam amaçlı, esnaf amaçlı iyi bir kazançtı. Ama bu sene büyük e, franchising firmalar katıldığı için e, fiyatlar, kira fiyatları yüksek olduğu için e, satışlarda birazcık daha öncekine göre daha düşük. Ama e, katılım güzel. Yine yani biz memnunuz.
Geçen seneye göre hafta sonu birazcık daha yoğunluk arttı. Bu da yani sanatçılara bağlı olarak artan bir durum. Stand fiyatları da yani ciro bazında neredeyse bir yüzde yirmi kadar etkiliyor. Yani e, geçen sene göre aslında makul fiyatlar olduğunu düşünüyorum ben. Bu şekilde.
Zaten senede bir olan bir uygulama. İlaveten benim söylemek istediğim tek şey, hani Afyon'umuz zaten soğuk bir iklimde, soğuk memleketimiz. Ağustos aylarında bu etkinliği yaparlarsa daha güzel olacağını düşünüyorum. Kendi markamızın zaten reklamları da burada. Yarı yarıya fiyatlarımız var, bu kadar.
Stand fiyatları yüksek. Yani e, kiraları yüksek açıkçası. Yani e, normal e, atıyorum e, beni tanıyan, beni bilen müşterilerim var, geliyorlar. Ama normal bir e, diyeyim, e, on sekiz yıllık esnafız biz. on sekiz yıllık iş yerimiz var. bir iki yıllık küçük vari bir esnaf olmuş olsak katılım az olur. Yani stand açamaz açıkçası.
Sanatçıların bunları etkilediğini düşünüyor musunuz?
Dediğim gibi hafta sonu getirilen sanatçılar, hani bu çalışanların izin günleri vesaire olduğu için hafta sonu daha da bir yoğunluk oluyor. İlk başladığı günlerde yoğunluk az oluyor. Yani genelde kampçılar geldiği için bu zamanlarda. Yani yoğunluk bu sene geçen seneye göre aynı gibi geldi bana.
Peki satışlarınız kiranızı karşılıyor mu?
Yani ya bulunduğumuz lokasyondan dolayı aslında mesela bir kahveye ulaşım rahat. Yani merkezi bir konumdayız. Bu konuda satışlarımız etkileniyor, evet. Yani daha böyle e, festivalin Alan farklı olsaydı, yemek, kahve vesaire ulaşımı zor olsaydı tabii ki daha fazla artacaktı. Bu diğer festivallerde böyle oluyor. Buranın birazcık handikapı bu şekilde ama ona rağmen satışlarımız yine iyi yani.
Reyon fiyatları uygun olsun. E, bu festival dünya, dünyaca motofest. E, Afyon esnafı kazansın isterim ben şahsen. Fiyatlar uygun olmuş olsa Afyon esnafı kaza-, e, girsin reyonlara, e, reyon açsın. Dışarıdan kimse gelmesin, en azından Afyon'u kalkınsın isterim.